Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en sevdiğim arabayla oyuncularla birlikte bir yarış yapacağız. O zaman hadi başlayacağız. İlk önce birazcık sesi kısalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Uyan başla dedim. Dedim arkadaşlar. Evet, direkt şuradan seçiyorum. Türk olsun arkadaşlar. Oyuncular Türk olsun daha iyi arkadaşlar. Başladık oyuna. Ama benzinim azmış. Ben nereden bileyim benzinim nasıl? Ben buraya atlayıp geliyorum arkadaşlar. Merak etmeyin. Hadi bismillah. Atlayıp geldim arkadaşlar. Yakıtımı da doldurdum. Evet, başlıyoruz oyuna arkadaşlar. İlk önce bir yorumlara bakalım. İlk önce bir ben merhaba yazdığımda herkes bir şeyler diyor. Merhaba. Bakın şimdi. Merhaba dedim. Adım Mame. Bakın şimdi. Bakın, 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 bakın. Bakın arkadaşlar. Ne istiyorsun lan? Yarrak. Kim dedi lan adam hemen ne istiyorsun lan yarrak? Yarrak sensin oğlum. Bir de bana dediysen ben senin ağzına sıçarım ha. Hele bir arabama bakın oğlum, o kadar hızlı ki bir dakika durun. Bir hızına bakın. Bakın bakın. Bakın şuraya. 200'ü bile geçiyor aga. 200'ü bile geçiyor oğlum. 200'ü bile geçiyor. Drift bile atabiliyor. Drift bile atabiliyor. Bağırarak konuştum bu arada. Şimdi arkadaşlar biz yeni bir... Diyorlar ki arkadaşlar. Diyorlar ki yeni bir harita gelmiş ama bende gözükmüyor yeni harita. Ha nerede? Burada böyle bir şöyle bak kar böyle bir şey gelmiş. Harita gelmiş ama o bende yok. Aa bak bak benim arabadan. Bak yarışa başlamışlar. Ben de tam oraya gidiyordum. Ay yolu karıştırdım lan. Lan orospu çocukları yolu karıştırdım. Heh. Beni de bekleyin. Ben de yarışa katılacağım ama ben size geçebilir miyim araba? Eğer aynı araba olursa ben güçlendirme yapmadım arabamı oğlum. Ay ay. Buradaydı evet. Zaten bizim 82 paramız var. Oha dur lan. Oha burada en iyileri şey yapıyor arkadaşlar.
O. Oha Ahmet. Arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim. Ahmet sen bak Ahmet. Ahmet. Ahmet dur. Başlama. Şu Ahmet'in arabasından ben de alabilirim ama ilk önce bir görev yapmam lazım. Oha oğlum Ahmet. Üf, Ahmet seni geçtiler. Oha Ahmet nereye gidiyorsun? Oo. En iyisi biz buna katılmayalım yoksa bizim yumruk manyağı yaparlar vallahi, bizi geçerler. Şurada bir tane araba. Oğlum ben bunu geçerim lan. Ben bunu geçerim. Kanka sen orada dur da. Oğlum ben ya abi adam çok güçlü, çok hızlı. Burada bir drift yaparsak. Oy. Arkadaşlar ben sizin için var ya ne yapacağım? Sizin için ben kenar mahallelerde görevini tamamlayacağım. Şimdi abi neden derseniz ilk önce ben bir bağlantıyı kesiyorum. Lan ne ara benzin bitti? Gerizekalı oyun. Ben bir şöyle atlayıp geliyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Reklam bitti. Şimdi arkadaşlar yıldız görevlerini yapacağız. Tamam mı arkadaşlar? Şurada bir tane var. Gidelim onu yapalım. İnşallah benzin bitmez. Eğer benzin biterse arkadaşlar vallahi çok kötü olur. Çünkü ben Venom'u bir almak istiyorum aga. Venom'u nasıl bir şeymiş. Çok hızlı bu arada. Bu arabadan bile hızlı. Anam! Arkadaşlar nereye gidiyorduk? Tamam. Ay ay da senin var ya. Ay ay da senin var ya. Ay ay da senin var ya. Burada. Ay Allah'ım inşallah güzel bir görevdir. Polis tarafından takip ediliyorsun. İzini kaybettirmek için rotayı takip et. Hem de 3 tane ya. Of. Arabam sen yaparsın arabam.
Abi ya sizin ben yapacağınız işe. Beni burada sıkıştırdılar orospu çocukları. Ama ben sizin yapacağınız o göreve sıktığımın oğlu. Hayda oğlum çok zor. Siktirin amına soktuğumun orospu çocukları. Gelmeyin. Hem de 3 tane çüş derim. 4 tane olsaydı şakaydı ha. Arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Tutuklanma görevleri yani tüm polis görevleri zor. Hayır, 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 hayır. Bak, tamam. Sakin ol. İnşallah takılmışlardır. Eğer takıldıysalar çok rahat yaparız. Geliyorlar, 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 geliyorlar. Bismillahirrahmanirrahim geliyorlar. Hayır, hayır, tamam. Gaza bas. Geldi. Bir tane geldi. Hayır, hayır. Orospu çocuğu, orospu. Hayır, araba oraya gelirse var ya yakalanırız, araba gider ha. Ya hayır. Abi çok zor. Amına sokayım ben senin. Amına soktum ben orospu çocuğu. Bu ne biçim görev? Lan! Orospu! Kaç! Ya! Amına soktum oğlum. Olamıyor lan! Olamıyor.
Arkadaşlar. Bak şimdi bak. Ya beni niye polis arabamı çaldığınızı görürsem. Arkadaşlar ben bu orospu arabanın yüzünden öyle oldum ha. Tam sonundaydım. Tam oraya da yapsaydım gidiyor oluyordu ha. Bir bakalım kaçın kaçın. Hadi arkadaşlar ya. Kafayı yiyeceğim. Gerçekten de. Yıldız görevleri çok zor. Ahmet'e helal olsun, yıldız görevlerini yapmış. Vallahi Ahmet'i tebrik ederim. Benim bu arabama tebriksiz. Bu araba bok araba bok. Satın almayın arkadaşlar. Hiç de hızlı değil. Bir de şu orospu arabanın yüzünden oyun hiç mükemmel de değil. Niye mükemmel değil diye sorursanız oyundan çok kötü, çok zor görevler var. Ve ayrıca oyundaki bütün görevler, yıldız görevleri hepsinden bile zor. Ben bu tutuklama görevi ve polis görevlerinde çok çok zorlanıyorum. Ayrıca polis görevleri en zor görevlerden bir tanesidir. Ve ben bu görevleri hiç sevmiyorum. Siz sakın indirmeyin ve siz sakın bu arabayı almayın. Hızlı arabalar size gereksizdir. Hızlı arabalar sizi daha da daha daha zorluyor. Eğer yavaş arabalar hiç zorlamıyor. Hızlı araba lütfen satın almayınız. Çünkü hızlı arabalar en zor bir şeydir. Ve ben arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Gerçekten çok kötüydü. Bak araba. Sen hızlısın. Kendine güvenmiyorsun ha. Ya bu araba niye kendine güvenmiyor? Kendine güvensene. Aa, telefon da vurduk. Oha. Lan bizim spor arabayı niye vurdun?
Arkadaşlar, size şöyle söyleyeyim. Arabanın önünde bitireceğim videoyu. Dur hele, başka bir arabanın önünde bitirelim. Ay. Arkadaşlar, ben videoyu burada bitiriyorum. Tamam mı arkadaşlar? Hatta şöyle söyleyeyim. Benim telefonuma ne oldu diye sorunlar var. Benim telefonuma ne oldu arkadaşlar, biliyor musunuz mu? Niye? Ekranı çıktı. Niye mi? Ben böyle kılıfından tuttum, salladım, salladım, salladım. Bir yandan da ekranı birbirinden ayrıldı. Tamam, bir de adam telefonu yaptırmak için 500 bin para istiyordu. Bize kandırmış. Bizi de 500 para istiyormuş. Ve yaptık arkadaşlar. Ben videoyu burada kapatıyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.